Fenerbahçe'de flaş gelişme, transferde anlaşma sağlandı. Fenerbahçe'de sol bek transferinde sıcak bir gelişme yaşandı. İtalyan basınına göre Sarı Lacivertliler, Hollandalı oyuncu Oosterwolde ile anlaşma sağladı. Haberde Fenerbahçe'nin Parma ile görüşmelerine devam ettiği vurgulandı. Sarı lacivertlilerin Hollandalı sol bek için altı buçuk milyon euro artı bonus içeren bir teklifi İtalyan ekibine sunacağı belirtildi. Parma'nın genç savunmacı için on milyon euro istediği biliniyor. Fenerbahçe, Parma'yı transfer için ikna etmesi durumunda yirmi bir yaşındaki futbolcu ile iki bin yirmi yediye kadar sözleşme imzalayacak. Oosterwolde, henüz yirmi bir yaşında olduğu için Süper Lig'de uygulanan yabancı sınırlamasına da takılmayacak. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından belirlenen kurala göre kulüpler, yirmi bir yaş ve altında olmaları koşulu ile on dört yaş altı milli takımı dahil olmak üzere, ülkesinin milli takımlarında en az on müsabakada oynamış, üç yabancı uyruklu futbolcu ile sözleşme imzalayıp A takım listesine yazabiliyor. Geçen yılın Ocak ayında kiralık gittiği Parma tarafından Temmuz ayında bonservisi üç milyon euroya alınan Oosterwolde, bu sezon on dokuz resmi maçta oynadı ve bir gol attı. Fenerbahçe'de sıcak saatler. Ön görüşme. Sözleşmesi bitecek olan ve henüz kontrat yenilemeyen Miha Zajc'a, Beşiktaş talip. Siyah beyazlı takımın, Sloven oyuncu için yönetimle bir ön görüşme yaptığı iddialar arasında. Tecrübeli oyuncu bu sezon on yedi maça çıktı. Bu karşılaşmalarda üç gol bir asistle dört gole direkt katkı sağladı. Miha Zajc bu sezon toplam sekiz yüz üç dakika forma şansı buldu. Ayrılık olması halinden de bu mevkilere de oyuncu alınacak. Yıldız oyuncuya bir talip daha. Sarı lacivertlilerin Ekvadorlu yıldızı Enner Valencia için transfer iddiaları bitmek bilmiyor. Son olarak Suudi Arabistan kulübü Al Hilal'in Valencia için girişimde bulunduğu öğrenildi. Suudi Arabistan'da transfer sezonu ay sonunda bitecek. Al Hilal'li temsilcilerin Enner Valencia'nın menajeri ile görüşerek tekliflerini ilettiklerini, Valencia'nın menajerinin de Fenerbahçeli kurmaylarla masaya oturacağı belirtiliyor. otuz üç yaşındaki Enner Valencia'nın güncel piyasa değeri üç dört milyon euro civarında. Ekvadorlu oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Al Hilal'in az kontrat süresi nedeniyle teklifinin de üç milyon euro civarında olduğu tahmin ediliyor. Fenerbahçe yönetiminin bu teklifi kabul etmesi için takıma bir forvet transferini gerçekleştirmesi gerekiyor. Fenerbahçeli Enner Valencia, özellikle Dünya Kupası'ndaki başarılı performansı sonrası birçok kulübün dikkatini üzerine çekti. Enner Valencia bu sezon Fenerbahçe formasıyla yirmi yedi maçta görev aldı.
Ekvadorlu yıldız on sekiz gol attı. dört de asist yaptı. Valencia bu sezon oynadığı dört kulvarda da gol attı. Bruma belirsizliği. Fenerbahçe'nin Hollanda ekibi P S V Eindhoven'dan bonservisini aldığı Bruma'nın takımda kalıp kalmayacağı belirsizliğini koruyor. Transfer dönemi boyunca forma giyme hakkı kazanan Portekizli, kupada kadroya alınmış ancak kulübeden çıkamamıştı. Jesus'un Bruma'yı kadroya eklemek istediği belirtiliyor. Ancak bunun için bir yabancının gitmesi gerek. Bruma'nın bir körfez ekibine satılacağı da iddia ediliyor. Oyuncu yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Gine-Bissau'da doğdu. Profesyonel futbol kariyerine Sporting altyapısında başladı. Sırasıyla Galatasaray, Gaziantepspor, Real Sociedad, Leipzig, Eindhoven, Olympiakos formaları giydi. Fenerbahçe, sezon başında oyuncuyu Eindhoven'dan kiralık olarak kadrosuna katmıştı. Sarı lacivertliler, dört nokta yirmi beş milyon euro ödeyerek oyuncunun bonservisini de aldı. Forvet hattında forma giyen deneyimli isim, sol kanat olarak görev yapıyor. Yıldız ismin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek. Portekiz milli takımı ile dokuz maça çıkıp, bir de gol atan Bruma'nın güncel piyasa değeri ise üç nokta altı milyon euro. Arda Güler endişesi. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler'in Rizespor maçındaki performansı, Jorge Jesus'u zor bir kararla karşı karşıya bıraktı. Genç yıldız, kupadaki Rizespor karşısında ilk on birde sahaya çıkmıştı. Güzel futbolunu harika bir asistle süslemişti. on yedi yaşındaki oyuncunun bu performansı, Jorge Jesus'u zor bir kararla karşı karşıya bıraktı. Arda Güler, formuyla Ümraniyespor karşısında da on birde olmayı hak ettiğini gösterdi. Jesus da öğrencisine bu şansı tanımak istiyor. Ancak Portekizli hocanın, maçın yüksek fizik mücadeleyle geçme beklentisi nedeniyle endişesi var. Jorge Jesus, Arda'nın henüz fiziken yeterli olmadığını daha önce dile getirmişti. Ümraniyespor karşısında on birde oynama ihtimali olan Arda ile ilgili, tecrübeli teknik adamın kararını maç saatinde vereceği öğrenildi. Arda Güler'e yeni sözleşme. Fenerbahçe yönetimi Arda Güler ile yeni sözleşme imzalamaya hazırlanıyor. Sarı lacivertliler Arda'nın sözleşmesindeki serbest kalma maddesini de güncellemeyi planlıyor.
yirmi beş Şubat'ta on sekiz yaşına girecek olan Arda Güler'in sözleşmesinde taraftarı korkutan süre maddesi olmayacak. Yeni sözleşmenin de dört buçuk yıllık olması bekleniyor. Arda Güler'in şu an mevcut olan sözleşmesinde belli bir süre almazsa beş milyon euroya serbest kalabilir maddesi vardı. Sezon sonuna kadar bu sürenin doldurulması çok zor bir ihtimaldi. Bu maddenin ortadan kaldırılacak olması hem Fenerbahçe yönetimini hem de taraftarları fazlasıyla rahatlatacak. Fenerbahçe'de yedi puan baskısı. Süper Lig'de yirminci haftanın kapanış gününde Ümraniyespor'la deplasmanda karşılaşacak Fenerbahçe'yi zor bir doksan dakika bekliyor. Şampiyonluk yarışında en yakın rakibi Galatasaray'ın Antalyaspor'u mağlup etmesi nedeniyle Sarı Lacivertlilerin hata lüksü kalmadı. Teknik direktör Jorge Jesus ve futbolcuları Ümraniyespor karşısında mutlaka kazanmak zorunda. Bir beraberlik bile zirveyle altı puanlık farka neden olacak. Şampiyonluk yarışında avantajı Galatasaray'a kaptıran Sarı Lacivertliler hem puan farkı hem de psikolojik açıdan geride kaldı. Bununla beraber üçüncü sıradan gelen Başakşehir'in de bu haftayı üç puanla kapaması ve Fenerbahçe ile farkı bire indirmesi de gözlerden kaçmıyor. Fenerbahçe'nin olası bir puan kaybı ikinciliği bile riske atacak noktaya gelebilir. Öte yandan Kadıköy ekibi, Ümraniyespor karşısında kazanarak bir seri oluşturmak istiyor. Galatasaray yenilgisi sonrası önce Gaziantep deplasmanında kazanan, ardından kupada Çaykur Rizespor'u yenen Jorge Jesus ve ekibi, bu akşam da galip gelerek seri yakalamayı amaçlıyor. Bu sezon İstanbul içi deplasmanlarda maç kaybetmeyen Fenerbahçe, en yakın yolculuğunu yapacak. Samandıra Can Bartu tesisleri ile Ümraniye Şehir Stadı arası sadece yirmi iki buçuk kilometre mesafede. Takım otobüsüyle beraber yirmi beş otuz dakika arası bir seyahat süresi bulunuyor. Fenerbahçe'nin iç saha maçlarını oynadığı Ülker Stadı ile Samandıra Can Bartu tesisleri arası mesafe ise yirmi dört kilometre. Sarı Lacivertliler, bu sezon İstanbul deplasmanlarında Kasımpaşa ve İstanbulspor'u yenerken Beşiktaş'ta da berabere kaldı.